Merhaba, bu video Suriye ve kuraklıkla ilgili. Söylentiye göre Suriye İç Savaşı'nın kıvılcımı Dera şehrinin güneybatısındaki birkaç sprey boya kutusundan çıkmış. 2006 ile 2011 yılları arasında ülkenin yarısından fazlası o güne kadar kayıtlı en kötü kuraklıkla karşılaştı. Kuraklık çok şiddetliydi ve doğal dalgalanmaların açıklayabileceğinden daha uzun sürdü. Bu iklim değişikliğiydi. Çiftlik hayvanlarının neredeyse %85'i öldü. Suriye'nin ünlü Halep biberi tarlaları yok olup gitti. Kuraklıkta 1 milyona yakın köylü tarlasını kaybetti. Dera gibi zaten kalabalık olan şehirlere yığıldılar. Su sorunu şehirlerde daha ölümcül bir duruma geldi. Yeteri kadar iş yoktu. Bir zamanların zengin çiftçileri çöpçü olarak iş bulurlarsa şanslı sayılıyorlardı. Böylece bir grup genç hayal kırıklıklarını ifade etti. Sloganı Kahire ve Tunus'ta gerçekleşen son devrimlerden almışlardı. Yerel gizli polis geldi ve gençlerden 15'ini tutukladı. Aile üyeleri valiliğe yürüdüler. Suriye devleti baskıcı yasalar kullanan bir devletti. Protesto bütün şehre yayıldı. Bir süre sonra diğer şehirler de Dera'nın çocuklarına destek için toplandılar. Protestolar kuraklığın yolunu izleyerek yayıldı. Böylesine sürekli bir ayaklanma Suriye'de beklenmiyordu. Dera'da ilk protestolar başlayıncaya kadar uluslararası güvenlik analizcileri Suriye'nin Arap Baharı'na duyarsız kalacağını söylüyorlardı. Hatta Suriye'deki göstericiler herhangi bir yerde rejimi tehdit edecek kadar yoğunluk kazanacak gibi görünmüyor ifadeleri söyleniyordu. Peki Suriye'yi kontrolden çıkaran şey ne olabilirdi? Acaba insan kaynaklı iklim değişikliği bir rol oynadı mı? Analizciler 2006-2011 kuraklığının Suriyeliler üzerindeki etkisini hafife aldılar. Washington DC'de bulunan İklim ve Güvenlik Merkezi'nde yönetici olan Francisco Femia şöyle diyor: Uluslararası bir toplum olarak çevresel baskıya yeteri kadar dikkat etmiyoruz. Aslında çok önemli. 1,5 milyon insan geçim kaynaklarını tamamen yitirmiş durumda. Nedeni ise 5 yıllık aşırı kuraklık. İnsanlar artık kırsal alanlarda yaşayamaz oldular. Kırsal bölgelerden şehirlere çok büyük göçlerin olduğu bir gerçek. Bu dinamiklerin toplumsal huzursuzluk ve devrim hareketlerinin sürdürülebilirliğine katkısı olmuş olabilir. On yıllar süren acımasız yönetimin ardından iklim değişikliğinin etkileri Suriye'de bardağı taşıran son damla olmuş olabilir. İklim baskısı altında olan bu ülke politik olarak toparlansa da 2050 yılına kadar tarım kapasitesinin %50'ye yakınını kaybetme yolunda.
Eğer mevcut sera gazı salımları sürerse daha büyük kuraklıklar gelecek ve su kıtlığı daha da kötüleşecek. Ve Suriye, kırılgan politik durumların iklim değişikliği baskısı ile birleştiğinde olabilecek yıkımın bir uyarısı olarak kalacak.